Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün yepyeni bir videoyla tekrar karşı karşıyayız. Şimdi ben size iki projeden bahsedeceğim. Bu projelerden bahsetme nedenim ne? Çünkü büyük borsalar varoluş sebeplerine uygun bir şekilde her zaman kendi hacimlerini arttırabilmek adına yeni projelere ve global bazda insanların satın alması için yeni projelerin ekosistemlerini kendi bünyelerinde bulundurmaya çalışıyorlar. Şimdi bunlarla ilgili ben iki tane proje size sunmak istedim. Geçen seneden beri bunu araştırıyorum. Bu iki projenin birisi Baby Doge ve bir diğeri Dogelonmars tokenler. Şimdi bunlar sizce bir Shiba olabilir mi? Bunları bir konuşacağız. Hemen önce bir intromuza geçelim. Daha sonra bu konuyu derinlemesine bir inceleyelim. Şimdi arkadaşlar ben geçen sene büyük çöküşün ardından böyle projelerin ekosistemlerini araştırmaya yönelik bir zaman kendime ayırmıştım. Neden bu zamanı ayırmıştım? Çünkü alım fırsatı doğabilecek zamanların büyük çöküşten itibaren gerçekleştiğini ve bunların biraz değerlendirilmesi gerektiğini düşünmüştüm kendime. Şimdi ben ilk öncelerden hep bu şaka coinlere karşıydım arkadaşlar. Şimdi şaka coin dediğimiz mimari yapı hangisidir? Dogecoin'dir. Şimdi Dogecoin'in arzı belli olmadığı için, devamlı bittiği zaman üretildiği için hep ben bu Dogecoin'e olumsuz yönde bakış açısıyla araştırmalarımı olumsuz bir şekilde sürdürüyordum. Şimdi geldiğimiz noktada ilerleyen zamanlarda aslında öyle olmadığını, bunun Dogecoin'den ziyade bu grubun, yani bu köpek temalı, köpek figürlü ya da şaka coin aile bireylerinin ne kadar önemli, global bazda ne kadar önemli bir topluluğa sahip olduklarını <clears throat> zamanla görmüş oldum. Şimdi ben bunlara inanın çok yoğun bir şekilde bir araştırma sürecine girdim. Bu araştırma süreci çerçevesinde önüme 6 tane coin çıktı. Şimdi ben bu 6 tane coin'i daha önceki sesli chatlerimizde ve buradaki yaptığım videolarda ve Twitter'daki paylaşımlarımda bunlara hep bir şey tanıdım. Böyle dedim ki ya ben buna bu ekosistemde bunlar gerçekten bu bir yere gelebilecek projeler. Ama ve lakin ben bunları her zaman üstünde durayım, bir süzgeçten geçireyim. Bakalım program ilerlemesine nasıl sağlayacaklar. Şimdi geldiğimiz zaman içerisinde zamanla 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 karşımıza iki adet proje çıktı. Bu iki adet proje, bakın hani mimarisi Dogecoin diye arkasından dünyada global bazda büyük para kazandıran Shiba gibi bir coin'i üretti. Dogecoin arkasından, yani onun tam bir şekilde benzeri ve Shiba şu anda Dogecoin'in yapamadığı işlerin neredeyse 100 katını yapmayla meşgul bir şekilde ilerliyor. Benim de çok muhteşem bir proje olarak gördüğüm bir coin. <clears throat> Niye diye soracak olursanız Shiba'nın ekosistemindeki yaratmak istediği projeler dehşet ötesi projeler arkadaşlar. Ve topluluğu çok iyi ilerliyor. Bakın net söylüyorum. Topluluğu çok iyi ilerliyor. Şimdi benim geleceğim konu şu. Buyurun, şunu demek istiyorum. Acaba bir ya da iki coin Shiba'nın yerini alabilecek mi? O büyük yükselişte hani insanları 100 dolarlık insanı milyoner yaptı ya arkadaşlar. Bunu yapabilecek kapasiteye sahip coinler var mı? Benim ilerleyişimde geçen seneden bu yana hep böyle harita gibi araştırmalarımda böyle hani bir hazine ararsınız ya. Bu şekilde yaptığım çalışmalarda karşıma Dogelonmars ve Baby Dogecoin çıktı. Şimdi Baby Dogecoin tıpkı Shiba'nın ilerleyişi gibi durağan ve böyle daha stabilize, yani stable bir şekilde, durağan bir şekilde projelerini ilerleterek <clears throat> yaptığı çalışmaları da insanlara duyurarak ve bununla ilgili de topluluğunu çok iyi çalıştırarak ilerleyen bir ekosistem haline geldi. Şimdi Baby Dogecoin gerçekten Baby Dogecoin harika projelerle ilerleyiş sağlıyor. Bu Baby Doge'un swap şeyleri ve birkaç zaman yakın tarihte ileride büyük borsa, major borsalarla ilgili açıklamalar yaparsa hiç şaşırmayın sevgili arkadaşlar. Çünkü gerçekten Baby Doge'da bu potansiyel var. Shiba potansiyeli var. Harbiden var. Bakın ben şimdi buradan nereye geleceğim? Şimdi size borsalara geleceğim. Şimdi size en kritik bölgeleri vereceğim. Noktaları vereceğim. Şimdi ondan önce de Dogelon Mars'ı söyleyelim. Dogelon Mars da aynı Elon Dogelon'un yapmak istediği projeleri hayati bir şekilde geçiş yaptırarak, proje üreterek bunu gerçekleştirmeye çalışan bir ekosisteme sahip. Dogelon Mars, ben ilk Dogelon Mars'ın parladığını Crypto.com borsasında listelendiği zaman gördüm. Sevgili YouTube izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz. Şimdi bunu nasıl şey yaparsınız diye, yani gözlem yaparak gördüğünü düşüncesine vararsınız diye bir bakaracak olursak şöyle oldu. Siz biliyorsunuz ki daha önce Binance'in bu hani kuluçka programı ya da laboratuvar programı diye bir alan var. İşte aynısı Crypto.com'da da var sevgili arkadaşlar. eToro'da da var. Birçok böyle major borsada, KuCoin'de de var. Birçok major borsada bu tip altyapı destekleri sağlanıyor. Şimdi ben Crypto.com'un bir makalesini, uzun da bir makaleydi, birkaç ay önce okuduğumda global bazda Crypto.com mühendislerinin, araştırma planlayıcılarının bir şeyler araştırdığını gördüm. Şaka coinlerinin gerçekten global bazda insanlık için bir özgürlük niteliği taşıdığını ve bu alanın da milyon bazlı yatırımcısı olduğunu ve bu alanın kesinlikle kripto borsalarının, dijital para borsalarının değerlendirilmesi için altyapı desteğinin verilmesi gerektiğini açıklayan bir rapor okudum Crypto.com'dan. Crypto.com biliyorsunuz Cronos ekosistemiyle beraber, bu DeFi DEX sistemiyle beraber, ekosistemiyle birçok biliyorsunuz bu tip projelere yer veriyor. Ve ayrıca Crypto.com Dogelonmars gibi bir projeyi de listelemiş vaziyette. Amerika'da lisans almış bir proje ve buradan da biz buna yatırım yapıp alabiliyoruz. Şimdi size anlattığım konunun aynısını Binance'de uyguluyor arkadaşlar. Binance nasıl uyguluyor? Bu tip projelerde topluluk projeleri olduğu için Binance bu tip projelere bayılıyor. Bakın bayılıyor. Şimdi yani bunun bayılmayacak bir yanı var mı? Swap projesi, burn sistemi, otomatik burn sistemi ve çok hızlı bir şekilde Baby Dogecoin dehşet ötesi bir yakım mekanizmasıyla kendi tokenlerini yakıyor. Bunu yapan bir proje, aynısı Dogelon Mars'ta da var arkadaşlar. Aynısı Dogelon Mars'ın burn sisteminde de mevcut bir şekilde var. Kendi Twitter hesaplarından görebilirsiniz bunu da. Bu projelerin ikisinin gerçekten ben ileri düzeyde tutanlar için, hani çok büyük rakamlarla değil de böyle uzun vade cüzdanı tutanlar için sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. Uzun vade dediğim benim 2025-2026'dır ama belli olmaz sevgili arkadaşlar. Bir Shiba olma ihtimali çok yüksek olabilir. Bunu iyi değerlendirin. Bu projeleri göz ardı etmeyin. Bakın gerçekten söylüyorum. Ben bu misyonun tamamlandığını, bakın Shiba misyondan sonra işte yani bu Asya'da biliyorsunuz Akita biraz daha durgun hareket ediyor, Akita Finance. Ama bunun yerine Elon Dogelon Mars'ın Batı'da çok iyi işlemler çıkardığını, projeler ürettiğini ve yarın bir gün Elon Musk'ın, Tesla'nın sahibinin buna destek vermeyeceği anlamını taşımayacak bir tweet paylaşmasıyla beraber bunun Uzaya fırlayacağını hiç yani yabana atmayın, inanmayın diyecek bir şey değil. Yani olabilecek bir seviyede bir coin. O nedenle benim size diyeceğim bu iki şaka coin'i ciddiye alın sevgili arkadaşlar. Bu iki proje çok önemli projeler. Benim size diyeceklerim böyle. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ben projelere çok önem veriyorum. Beni ilgilendirmez arkadaşlar. Hacim kalktı, hacim düştü. Eğer kendi bir şeyiniz varsa, bir listeniz, sepetiniz varsa, belirli seviyeye gelip satabileceğiniz bir seviyeye gelebilecek bir proje listeniz varsa ne mutlu size. Buradan verdiğim coinlerin, buradan söylediğim coinlerin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Ben size yatırım tavsiyesi vermiyorum. Projeleri inceliyorum. Ekosistemleri anlatmaya çalışıyorum. Yazın bir köşeye bu iki projenin ne kadar yükseleceğini göreceksiniz. Benim projeler benim sepetimde mevcut. Çok büyük rakamlar değil. Geçen seneden beri tuttuğum projelerdir. Ben ay eyvah düştü gitti battık gittik hesabı yapmam. Beklerim. Çok rahat da beklerim çünkü bunlar uzun vade sepetimde bulunan iki proje. Benim size diyeceklerim bu kadar. Umarım koyduğunuz para 1 lirası 1000 lira olur. 1000 lirası 100 bin lira, milyonlar olur. Ben umudum size diyeceklerim böyle. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.